Depremde can dostlarının tepkisiyle uyanan ve hayatta kaldığını savunan çok. Kuşların sıra dışı tepkileri de geldi afet sonrası gündeme. Peki yüzyıllar öncesine dayanan bu rivayetin gerçekle ilişkisi var mı? Hayvanların davranışları bize depremi önceden haber verebilir mi? Ekibimiz bugün bu soruya yanıt aradı.
Havladı ve korkunç bir deprem oldu. İzmir depremi oldu.
Olur olmaz saatlerde havladığında e, hemen avizeye bakıyoruz mesela. Sallanıyor mu gibi.
Hayvanların depremi hissetmesi yüzyıllardır bilinen bir gerçek.
Yaşanan depremlerde gördük ki en yakın dostlarımız aslında bizleri depreme karşı uyarıyor.
Bu mit değil, bu bir gerçektir. Büyükbaş canlılar bizden daha yüksek frekansta e, titreşimleri ve sesleri algılayabiliyorlar.
Deprem kırıldığı, e, kırılma olduğu anda ses dalgaları e, odaktan çıkarak çevredeki, civardaki hayvanları rahatsız edebilir. Birkaç saniye öncesinde hayvanlar huzursuz olabilir.
Ancak hayvanların depreme karşı verdiği uyarıları anlamak için onları iyi tanımak gerekiyor.
Geçen kişiye bile havlıyor.
Farklı bir hareket yapsa ona yoruyorum. Deprem mi oluyor diye bir irkilmiyor değilim yani.
Sokaktaki bir köpeğin hani durduk yere havlamasını depremle ilişkilendirmek çok fazla doğru olmayacak. Bir kere o canlıyı tamamen bilmiş olmanız gerekiyor.
Her havladığında yani deprem olacak diye bir şey yoktur.
Haberci gibi bize bir güven veriyor.
Her kötü davranış illa depremin habercisi değil. Yani canlının mesela ağrısı vardır ya da başka bir derdi vardır.
En ufak sese çok hassaslar.
İlk yanına koştuğum kişi köpeğimdi tabii ki de. Gayet uyuyordu.
Kedi ve köpeklerin depremi hissettiğini biliyorduk. Ancak kuşlarda ve özellikle de muhabbet kuşları da depremi önceden hissedebiliyor.
Kuşlar e, frekansı çok daha küçük dalga boylarını duyabiliyorlar.
Depremden dolayı bunlar hissettikleri için kuşların biraz bayağı bir talep var şu an.
İlk o P dalgası denilen dalgaları ilk hisseden canlılar oluyor. O yüzden dolayı hani burada kuşlar evet hani depremi daha erken hissedebildiğinin ispat olmuş oluyor.
Ancak uzmanlar uyarıyor. Hayvanların depremi günler öncesinde hissettiğiyle ilgili kesin bir bilgi yok.
Deprem olmadan evvel hayvanların depremi hissetmesi pek mümkün değildir.